Depremin olduğu ilk andan itibaren ilk gün pazartesi günü sabahleyin bizim Milli Eğitim Bakanlığı Arama Kurtarma birimimiz var. Bakanlığımız koordinesinde oluşturduğumuz. Buradaki AKUP kısa adıyla andığımız bu ekipteki arkadaşlarımızın ilk ekibini AFAD'ın koordinesinde sabahleyin saat 7.30 gibi yolcu etmiştik Hatay iline. Arkasından birkaç saat sonra ikinci grubu, ertesi günde teknik destek ve donatımlarla beraber üçüncü grubu yolcu ettik. Bütün bunlarla beraber 132 personelimiz o bölgede fiilen görev yaptı. Bu personellerimizden bir kısmı döndü. Bir kısmı da şu anda halen 56 arkadaşımız fiilen aktif görev yapmaktadırlar. Öncelikle Milli Eğitim Bakanlığımız bizi Hatay iliyle kardeş il ilan etti. Temel ihtiyaçları neyse öncelikle onları giderme üzerine yoğunlaştık ve onların bizden istedikleri istekleri yerine getirdik. Onlar bizden ilk önce arama kurtarmanın hemen yanı başında temel gıda maddeleri un ve su isteği hasıl oldu. Kütahya'dan tırlarla su gönderdik. Ardından orada bir fırınla anlaşarak oradaki depremzedelere günlük 10.000 ekmek üretmek üzere oraya un gönderdik. Belen ilçesine un gönderdik. Bunun gibi diğer ilçelerde de ihtiyaç olan malzemeleri bize bu ihtiyacımız var denildiğinde buradaki Kütahyalı eğitim çalışanlarımızın ve Kütahyalı vatandaşlarımızın desteğiyle oradaki ihtiyaç olan her türlü ihtiyaç maddesini gidermeye, temin etmeye çaba ve gayret gösterdik. Bu kapsamda bugüne kadar 15 tır ve 8 kamyon malzeme sevkiyatı yaptık. Bunların yanında 2 seyyar mutfak kurduk oraya, Arsuz ve Belen ilçelerine. 90 bin ekmek, 14 bin koli su, 3500 koli gıda paketi, 2100 çuval un gönderdik. 2800 battaniye, 3500 koli giysi, 2800 ayakkabı, 224 yatak, 6 konteyner, konteynerlerimizin ikisi de bugün inşallah yola çıkıyorlar. 200 soba, işte uyku tulumu, temel gıda maddeleri, bunları göndermeye devam ediyoruz. Bugün de şu an içinde bulunduğumuz Necmettin Erbakan Mesleki Teknik Anadolu Lisemizde temizlik malzemeleri üretimi gerçekleştiriyor. Öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz gönüllü olarak bu çalışmayı yürütüyorlar.
Ben bütün bu çalışmalarda gönüllü olarak bize destek veren bütün Kütahyalı hemşehrilerime, özellikle de eğitim çalışanlarımıza, öğretmenlerimize, yöneticilerimize, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İnşallah hep birlikte tek yürek olarak biz bu yaraları saracağız. Oradaki kardeşlerimizin acısını dindirmek için Milli Eğitim Müdürlüğü olarak üzerimize düşen hangi görevler bize tevdi edilirse onları eksiksiz yerine getirmek için çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Pandemi döneminde aktif olan, dezenfektan üreten, temizlik ürünü üreten okulumuz şimdi depremzedelere yardım etmek için onların çadırlarında ihtiyaç olan temizlik ürünlerini üretiyoruz. Sıvı el sabunudur, yakıt jelidir, sobalarını yakmak için çamaşır suyudur. Bu tür malzemeleri üretmeye başladık. Hatta bununla ilgili bir kampanyaya da el attık. Şöyle ki, vatandaş eğer bize ham madde miktarı kadar para verirse, destek verirse biz ücret almadan onlardan gereken temizlik ürünlerini yapıyoruz. Yaptığımız bu temizlik ürünlerini de gönüllü olarak kendi araçlarımızla deprem bölgesine gönderiyoruz. Şu ana kadar gönderdiğimiz rakamlar ciddi ciddi büyük rakamlar. Bu rakamlardan bizim öğrencilerimizin veya personelimizin bir herhangi bir menfaati olmadan gece gündüz çalışarak, gerektiği zaman 24 saat esaslı çalışarak depremzedelerimize hizmet etme gayretindeyiz. Çünkü zaman birlik ve dirlik zamanı. Öğrencilerimiz de böyle bir projede yer almaktan çok mutlular, çalışmaktan çok mutlular.